O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gene aynı sitedeyiz. Dediğimiz gibi 9600 metrekare arsa içinde 40 daire, 4 tane de müstakil villamız vardı. Güncelleme çekimini yapıyoruz. Bayağı bir 5-6 ay olmuş çekimini yapalı. Evet, 210 bin euro arkadaşlar. Şimdi euro deyince hemen böyle bir korkmayın. Bazılarınız sevmiyor bu euro fiyatları duymayı ama şöyle bir Türk lirasına bir çevirirseniz, bir de piyasayı araştırırsanız diyeceksiniz ki evet, evin fiyatı piyasadaki müstakil villalara göre daha düşük diyeceksiniz arkadaşlar. Buna emin olun. Pazarlık payımız da tabii ki var. Evet. 3+1 dubleks dairemi tanıttığımda az önce anlatmıştım. Onu kaçıranlar için bir daha söyleyeyim. Çok büyük, 500 metrekare yarım dönüm büyüklüğünde devasa bir olimpikten de büyük havuz var arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Müthiş büyük, kocaman bir çocuk havuzumuz var. Kuyu suyumuz mevcut. Aidatlarımız 650 TL. Güzel böyle bir kafeterya alanımız var. Hemen bunun arkasında güvenliğimiz yaşıyor. Onun evi mevcut. Şöyle bir bungalov tarzında bir dairesi var. Orada yaşıyor. 7/24 burada. Hem bahçıvanlık yapıyor hem havuza bakıyor. Kapınızdan çöplere kadar alıyorlar arkadaşlar. Evet, Akbük'ün en elit sitesi gerçekten benim en sevdiğim sitelerden birisi. Yaşam Adası'yla birbirlerine çok benziyorlar. Yaşam Adası bura mı derseniz ben burası derim. Niye burası? Konum olaraktan merkeze, çarşıya, pazara, her yere yürüme mesafesinde, herhangi bir araca falan ihtiyacınız yok. Evim arkadaşlar 45 metrekareye oturuyor. Biraz masrafı var. Şöyle dekorasyon masrafı yapacaksınız. Alındığından beri çok fazla yaşanılmamış. Biraz işte dekor işleri diye düşünüyorum. Güzel böyle bir bahçe alanımız var. Etrafını tabii ki çeviremiyorsunuz. Öyle karpuzlu, kavundu ekemiyorsunuz. Şöyle bir bahçe alanımız var. Çok güzel zeytinler her yerde mevcut. Botanik gibi. İşte biraz masraf yapması gerekirdi ama yapmamış işte ev sahibimiz. Fiyatı da ona göre çekti. Bakın burada şöyle güzel otopark alanlarımız var. Hemen arabamızı buraya park ettik. Hemen hemen bir 15-20 araç buraya rahat park edebiliyor. Isı ses yalıtımı, mantolaması, her şey mevcut. İskanımız vesaire hiçbir eksiğimiz yok. Evet, vallahi şu kapıyı ben size hediye alacağım arkadaşlar, söz. Bu kapıyı değiştirtemedim.
Vallahi ben yapacağım. Güneşten böyle ahşap bir kapı, dış cephe kapısı aslında böyle olmamalı. Çelik olmalı. Ahşap güzel görünüyormuş zamanında ama tabii ki güneşten etkileniyor. 10 bin lira bir kapının şeyi. Vallahi ben alacağım, söz. Benim komisyonumdan bu kapının parasını kesin ya. Yetti gari. Endana Furan'da gelen. Evet. Hemen salona girdik. Evet, ilginç. İlk defa kapıdan giriyorum. Sırf şu kapıyı göstereyim diye. Mehmet abi dedi ki Erkan söyle çekimde şu kapıyı dedi vallahi biz alalım dedi. Evin kapı masrafı var. Kapıdan dolayı insanlar biraz böyle geri vites yapıyor. Halbuki çok basit şeyler aslında. Sinek küçüktür, mide bulandırır hesabı. Güzel büyük bir salonumuz var. 45 metrekare açık mutfak salon, bir tane de banyo var burada arkadaşlar. Evimiz eşyalı geliyor. Böyle iki berjer, iki tane de üçlü koltuk takımı, aynı zamanda çekyat var. Televizyonumuz, klimamız mevcut. Burada öyle güzel var ki villalar, inanamazsınız. Bunları böyle şato yapıyorlar. İşte bir ev hanımının bir el atması gerekiyor. Buraya böyle kahvaltı barı koyuyorlar. Önünde böyle tabureler falan, müthiş evler var. Bu evin aynısı. Ama işte biraz bir dekorla harika oluyor. 6-7 milyonluk evler oluyor bir anda. Site içinde de böyle müstakil ev arayanlar tabii ki çok. Niye? Müstakil evinde biliyorsunuz öksüz kalıyor. Bakımı zor oluyor. Kimse yok. Ama site içinde göz kulak olan komşularınız, güvenliğiniz vesaire her şey var. Olimpik havuzunuz var. İşte ortak giderlere katılıyorsunuz. Daha hesaplı oluyor. Burada gördüğünüz gibi duşakabinimiz, Hilton lavabolu, gömme rezervuarlı güzel bir banyomuz var. İki tane şezlong var burada bu arada. Bahçe masa sandalyeleri hemen şurada merdivenin altına konulmuş. Burada çok güzel bir örneğin balkonumuz var. Müthiş güzel. Kocaman bir alan. Bol bol vakit geçireceksiniz. Bakın yan tarafta hemen bizim Akbük Parlar Dentist Sevda Hanım, Mesut Bey burada oturuyorlar. Dişçi kendileri. Dişlerinizde implant itinayla yapılır, çakılır. Evet, iyi insanlar gerçekten işlerinde çok başarılılar. Evet, burayı da onların yaptığı gibi kış bahçesi vesaire yapabilirsiniz. Bakın televizyon sistemine kadar, antenine kadar çekili. Buyurun yukarıya çıkalım. 210 bin euro arkadaşlar. Yetkili yerimiz. Bence burayı da kıyaslayın. Dediğim gibi fiyatı bana göre çok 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 hesaplı kaldı müstakil villalara göre. Bu da onlardan birisi. Evet, burada böyle güzel bir duvardan duvara duşakabinimiz var.
Gene Hilton lavabolu gömme rezervuarlı güzel bir yatak odamız. Hemen burada çift kişilik bir yatak odası, ebeveyn banyolu 15 metrekare arkadaşlar. Gayet geniş, güzel, büyük bir yatak odası. Evet, banyo sayımız 3 oldu. Ebeveyn banyomuz da gayet genişmiş. Rahat, ferah bir ev. Her odada klima da var. Sanki bu klima değil de böyle bir ısıtıcı gibi bir şey. Ya da fan tarzında. Çünkü gözüme çok ufak geldi. Evet, bu klima değil arkadaşlar. Fan. Duvar. Duvar fanları var ya, onlardan. Burada böyle güzel bir küçük bir balkonumuz var. Yanda da aynısından kaynımda olduğu gibi orada da var. Valla kartpostal gibi site arkadaşlar. Geçen havuzların derzleri falan yapıldı. Herhalde bir 15-20 güne kadar da havuz aktif bir şekilde çalışmaya başlayacak. 9600 metrekare içinde 7 dönümden fazla yeşil alanınız var bu arada. Bol bol yeşillik, botanik gibi her yerde böyle çam ağaçları, işte zeytin ağaçları vesaire her şey var. Gene burada bir çift kişilik daha yatak odamız mevcut. Bunlar klima mı ya? Ben bakacağım buna. Bu da aynı. Değişik. Eski bir klima ama belli arkadaşlar. Benim nacizane tavsiyem bence bunları değiştirin. Klimaysa da herhalde C enerji. Mehmet abi. Evet, arkada şeyleri varmış. Motorları klimaymış. 9000'lik ufaklardan. Hatta 9'luk değil 7000'lik bence bunlar. 7000'lik klimalar arkadaşlar. Ha, işinize yarar mı? Yarar ama değiştirirseniz bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü artık günümüzün şartlarında hep böyle A++ inverter klimalar mevcut. Bakın. Böyle güzel bir site yani nadir nadir geliyor. Bir villa, bir tane de 3+1 dubleks daire tanıtıyoruz bugün burada. Evet. Burası da arkadaşlar 13 metrekare. Burası da 13 metrekare. İki tane tekli, isterseniz bunları ayırabilirsiniz. Ve herhalde sevenler gelince birleşmiş. Misafir gelince çoluk çocuk bunları ikiye ayırabiliyorsunuz. Tekli yataklar oluyor. Bakın burada da böyle güzel gardırobumuz vesaire her şey var. Perdelerimiz, o bu her şey takılı. Gayet güzel. Öyle eşya masrafınız da yok. Aman aman.
Evet, yukarıya çıkalım. Yukarıda çok güzel bir terasımız var. Burada termosifon ve çamaşır makinesi burada konumlandırılmış. Oh, mis gibi. Harika esiyor. 30 metrekare burada çok güzel bir terasım var. Ve burada da böyle güzel deniz manzaram mevcut. Bakın. Hiçbir şekilde araca ihtiyacınız yok. Eşinizi, çocuklarınızı gönül rahatlığıyla bırakıp gidebileceğiniz güvenlikli harika bir site arkadaşlar. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. 210 bin euro pazarlık payımız mevcut. Bu güzel sitedeki bu güzel villa ile ilgileniyorsanız ya da 3+1 dubleksimle ilgileniyorsanız sol alt köşede numaram yazıyor. Aynı drone görüntüsünü burada da paylaşacağım. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zillerini açarsanız çekimlerini yaptığımız evler otomatikman size mesaj olarak geliyor. Güncel çekimleri de kaçırmıyorsunuz bu arada. Tabii ki isteğe bağlı bunlar. Herhangi bir ücreti yok YouTube'da. Saygılar, selamlar.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. 21 yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.